Özellikle İstanbul'da Tarlabaşı'nda bir arada olan çok sayıda Afrikalı göçmen var. Geçim sıkıntıları da var. İşte Urfalı Mehmet ya da Urfalı Mehmet abi tam bu noktada devreye giriyor. Altay Altuğ'un özel haberi.
Bilmedikleri bir ülkede onlar, yapayalnız. Hepsinin gözlerinde memleket hasreti var. Kimi ülkesindeki yoksulluktan kaçıp para kazanmak uğruna, kimi Avrupa görme hayaliyle aştı kıtaları. Ama hayaller suya düştü, geri döndüler.
To see Europe is too hard for us, we blacks, we foreigners, immigrants.
Şimdi minicik bebeğiyle uzak diyarlarda hayatta kalma mücadelesi veren de var, ülkesine dönmek için gün sayan da.
I'm staying here with my husband. So for now, because of the pandemic, I'm not doing anything. I stay at home.
Taksim Tarlabaşı'ndayız. Burası Çukur Mahallesi ve göçmenlerin ilk uğradığı nokta. Sadece Türkiye'nin farklı coğrafyalarından değil, başka ülkelerden, hatta özellikle Afrika'dan gelenlerin de ilk geldiği nokta, ilk karşılaştıkları isimse Mehmet Yeralan. O Tarlabaşı'nın abisi olarak tanınıyor. Neden mi? Çünkü onlara yardım eli uzatıyor. Çünkü onlara destek oluyor. Çünkü onların her zaman yanında.
Bu on numara büyük adam, insan adam, elhamdülillah.
He is a good man. He support blacks, immigrants. You understand?
Din, ırk ayrımı yapmadan tüm insanlara dokunmaya çalışıyoruz. Sokakta kalan kardeşlerimize de ara ara yemekler çıkartıp dağıtım yapıyoruz sokağımızda. Madde bağımlılarla ilgili de çalışmalarımız var. Göçmen kardeşlerimizi de unutmuyoruz.
Tarlabaşı'nın Urfalı Mehmet abisi haftada bir gün erzak dağıtıyor o göçmenlere.
Pirinçtir, yağdır, efendime söyleyeyim makarnadır. Monika, bu erzak. Tamam. Güle güle ye.
How do you say about Mehmet Yeralan?
Mehmet is very good man. Me, I love Mehmet so much. Very good man.
Is your home?
Yes, it's my home.
Can I see?
Okay, you can come.
Bakalım Monica'nın kaldığı yere. Are you sleeping here?
Yes, I'm sleeping here. Yes. This is my place I'm sleeping. The kitchen is that place, toilet and kitchen.
When did you come here?
8 years.
Sister, how are you?
I'm good, Ahmed.
Hey, bebek nasıl? Good bebek.
Very good, çok güzel.
What is her name?
Gladys.
Gladys. Can we see her face? <laughs> İşte çok tatlı. Buradan bize şaşkınlıkla bakıyor. Hi.
Tanımadıkları ülke, yakınları, kimseleri yok.
Düşündürdü yine beni gözlerin, her Bakışın içimde ateş olur.
Avrupa'ya gidemeyip sınırda Yunan askerlerinden işkence gören David ise en yakın zamanda ülkesine dönmek istiyor.
Yunan sınırında dövülerek kolunda jopla vura vura şu kolunu kırmışlardı bakın şurada. Geldiğinde bu kırıktı. Çok şükür bunu ameliyat yaptırdık.
Şurada izi var zaten.
Evet, izi var. Ameliyat ettirdik. Ayakta tutmaya başladık.
Allah hepsi biliyorum. Allah büyük. Ama ben memleket gidiyor. Teşekkür ederim.
Yeter artık, yeter gönül feryat et. Bir bakarsın düşlerin gerçek olur.